Dubai'nin en popüler sahillerinden biri olan Kite Beach, hem yerli halkın hem de turistlerin en çok ziyaret ettiği plajlardan biridir. Jumeirah Beach Road üzerinde, Umm Suqeim bölgesinde yer alan ve Burj Al Arab'a yalnızca bir buçuk kilometre uzaklıkta olan bu sahil, temizliği, düzeni ve sunduğu olanaklarla Dubai'nin açık hava yaşamını en iyi şekilde yansıtır. Bu sahil yaklaşık on dört kilometrelik yürüyüş ve bisiklet parkuruna sahiptir. Burada yürüyüş yapabilir, bisiklet sürebilir, denize girebilir veya sahil boyunca yer alan modern kafelerde ve restoranlarda vakit geçirebilirsiniz. Tüm bu alanlar sahil boyunca sıralanmış prefabrik konteyner yapılar içerisinde yer alır. Bu da ortama modern ve yaratıcı bir görünüm kazandırır. Deniz suyu sıcaklığı yıl boyunca ortalama yirmi altı otuz üç derece arasında değişir ve su kalitesi Dubai Belediyesi tarafından düzenli olarak kontrol edilir. Sahil boyunca yirmi beşten fazla kafe ve restoran yer alır. Bu alanların üzerinde güneşten koruyan dekoratif gölgelikler bulunuyor ve çoğunda ücretsiz Wi-Fi hizmeti bulunur. Ayrıca sahil boyunca şarj istasyonları, geri dönüşüm kutuları ve dinlenme alanları mevcuttur. Gün batımı saatlerinde Burj Al Arab manzarası eşliğinde burada vakit geçirmek Kite Beach'in en keyifli deneyimlerinden biridir. Sporu yaşam tarzı haline getirenler için Kite Beach ideal bir noktadır. Sahilde voleybol sahaları, açık hava fitness alanı, kaykay pisti, paddleboard, kano ve sörf kiralama noktaları yer alır. Ayrıca mevsimsel olarak açık hava sinema etkinlikleri düzenlenir. Dubai R T A tarafından sertifikalı koşu parkuru düzenli olarak bakımdan geçirilir. Bisiklet kiralama noktaları sayesinde sahili keşfetmek oldukça kolaydır. Kite Beach aynı zamanda aile dostu bir plajdır. Çocuklar için özel olarak tasarlanmış mini aquapark, oyun alanları ve kumdan kale etkinlikleri bulunur. Bu alanlar güvenlik bariyerleriyle çevrilidir ve düzenli olarak görevliler tarafından denetlenir. Böylece aileler çocuklarının güvenli şekilde eğlenmesinin tadını çıkarabilir. Sahil boyunca ziyaretçilerin konforu için her detay düşünülmüştür. Duşlar, soyunma kabinleri, tuvaletler, ilk yardım noktaları ve güvenlik kameraları sahil genelinde bulunur. Lisanslı can kurtaranlar gün boyu görev yapar. Giriş ücretsizdir ve araçla gelenler için iki saat ücretsiz olacak şekilde otopark alanı mevcuttur. Metro ile ulaşım için en yakın istasyon Mall of the Emirates olup oradan kısa bir taksi yolculuğuyla sahile ulaşabilirsiniz. Ayrıca sekiz, seksen bir ve seksen sekiz numaralı otobüs hatları doğrudan sahil durağında iner. Sahil her gün yedi ila yirmi iki saatleri arasında hizmet verir. Genel olarak Kite Beach, spor yapmak, dinlenmek, denize girmek ve keyifli vakit geçirmek isteyen herkes için mükemmel bir açık hava deneyimi sunar. Modern yapısı, düzenli tesisleri, ücretsiz erişimi ve her yaş grubuna uygun aktiviteleriyle Dubai'nin en popüler açık hava destinasyonlarından biridir. AllDubai Travel tavsiye eder.